Şu tabakları yıkayayım da annem yorulmasın. Olamaz, tabakları kırdım.
Kız ne yaptın sen? En sevdiğim tabak o.
Özür dilerim anneciğim, yanlışlıkla oldu.
Bunu hak ettin.
Canım çok acıtıyor.
Yeter artık, torunuma daha fazla vurma.
Sen karışma anne. Bugün yemek yok, cezalısın.
Çok acıktım ya, yemek de yiyemiyorum.
Haklı torunum, sana yemek getirdim.
Teşekkür ederim büyük anne, bu çok güzel.
Annen duymasın, bunu ye hemen yat kızım.
Anneciğim bu süpürge bozulmuş mu? Çalışmıyor.
Seni yaramaz, bozdun değil mi makineyi? Sen bana nasıl vurursun ya?
Sana Göksin'e dokunma dedim, bunu hak ettin.
Size bunu ödeteceğim, görürsünüz. İşte memur bey, bu kadın bana vurdu, kızımı da çaldı.
Ne diyorsun kızım sen, öyle şey mi olur?
Hanımefendi, bizimle karakola geliyorsunuz.
Hayır, anneannem beni annemden korudu. O iyi bir insan, lütfen onu kaçırmayın.
Sence kim doğru söylüyor?
Ya işte Göksin, ben de matematikten 100 aldım.
Vay be arkadaşım, seni tebrik ederim.
Bu çocukları kandırabilirim. Hey çocuklar, elimde çok güzel dondurma var. Kim ister?
Aslında dondurmaları çok severim. Gidelim mi?
Hayır arkadaşım, kimseden bir şey alamayız. Öğretmenimiz bize böyle söyledi.
Sen o kızı boş ver, gel benimle, para da var.
Olur, gelirim.
Sakın gitme Orhan, insanları böyle kandırıyorlar.
Haklısın Göksin, bu adam yalan söylüyor olabilir. Ben gelmiyorum ya.
Gelmezsen gelme, bana ne ya?
Arkadaşım, en sevdiğin iki isim ne?
Ayşe ile Ahmet, çünkü annemle babamın ismi.
Ben kantine gidiyorum, hadi gel.
Şşt, küçük kız baksana.
Bana mı seslendiniz, ne vardı?
Evet, benimle gel, hadi seni annenin babanın yanına götüreyim.
Hayır, ben seni tanımıyorum, o yüzden seninle birlikte gelemem.
Ben seni tanıyorum, annenin adı Ayşe, babanın adı Ahmet.
Tamam, hemen geliyorum.
Nur, sen nereye gidiyorsun? Sakın odama güvenme.
Ama annemle babamın ismini biliyor, ben onunla gideceğim.
Bir yerden duymuştur, sakın gitme.
Sen ne karışıyorsun ya, hadi gel benimle.
Sence bu adamla gitmeli miyim?
Merhaba, neden uzakta duruyorsun? Yanıma gelsene. Bunu yer misin? Ben zaten yemiştim.
Çok güzelmiş tadı.
Anneciğim, arkadaşımın evi yokmuş. Bizde kalabilir mi?
Nasıl evlat edindiğimiz ne güzel oldu. Göksin'le çok iyi anlaşıyorlar.
Elindeki bebeği hemen bana ver.
Ama bu benim bebeğim. Senin bebeğin var.
Bu bebeği istemiyorum. Kıracağım şimdi. Anneciğim, Göksin bebeğimi kırdı. Beni de evden kovuyor.
Ben şimdi konuşurum onunla. Göksin, bir daha kız kardeşine kötü davranmayacaksın. Yoksa ceza alırsın.
Ama anne.
Sus Göksin.
Sen şimdi görürsün, bu ailenin tek kızı benim. Göksin bana vurma, canım acıyor. Ay yapma.
İyi de ben sana bir şey yapmadım ki.
Anneciğim hemen yetiş, Göksin bana vuruyor.
Göksin ne oluyor burada? Ne yaptın sen?
Ama anne, o yaptı.
Bir de yalan söylüyorsun bana, cezalısın.
Göksin, anneciğim seni çağırıyor.
Göksin ne oldu kızım, iyi misin?
Ben koşma dedim ama dinlemedi, düştü işte.
Anne beni naz etti. O çok kötü biri. Bu evden gitsin.
Sence Göksin doğruyu mu söylüyor?
Çocuklar size bir şey söylemem lazım. Ne oldu baba, bizi niye çağırdın? Artık mirasımı size vermenin zamanı geldi. Bence bana vermelisin çünkü erkek benim.
Hayır ya, en büyük çocuk benim, bana vermelisin hepsini.
Babacığım ben bir şey istemiyorum. Senin iyi olman yeterli.
Bu kadar kolay olmayacak. Size tohum vereceğim. En güzel elmayı yetiştirip getirene bütün mirasımı vereceğim. Bir yılınız var. Ben gidiyorum, işe koyulma zamanı.
Ben öylesine yetiştireceğim baba. Bir şey istemiyorum senden.
Hoş geldiniz çocuklar. Ne getirdiniz bakalım? Babacığım sana çok güzel kıpkırmızı elma getirdim.
Babacığım bak sana en güzel elmayı getirdim. Yepyeşil. Tadına bak.
Babacığım ben hiçbir şey anlamadım. O kadar besledim, suladım, hiçbir şey vermedi.
Kazananımız belli oldu. Bütün miras Göksin'in. Baba böyle bir şey olamaz ya. Göksin nasıl kazanabilir?
Evet baba ya, bizim kazanmamız lazımdı. Nasıl olur böyle bir şey?
Çocuklar size verdiğim tohumlardan elma çıkmaz ki. O tohumlar çürüktü. Göksin bana karşı dürüst olduğu için o kazandı. Sence doğru karar verdim mi?
Evladım merhaba, ben bir bilet alabilir miyim?
Tabii amcacığım, nereye gidecektiniz acaba?
Paris'e gidecektim evladım. Aa, valizimi arabada unutmuşum. Sen hallet evladım, ben hemen geliyorum.
Selam, ben tatile gideceğim. Bana bir bilet verir misin?
Tabii efendim, nereye gitmek istersiniz?
Paris'e gideceğim işte ya. Ne kadar çok soru soruyorsun. Hadi biletimi ver.
Maalesef bu bileti size satamam. Bir amca gelecek, o bileti ona vermem gerekiyor.
İki bilet parası verirsiniz, neden olmasın? Tabii ki de veririz bileti size.
Evladım ben geldim. Ameliyat olmaya gideceğim Paris'e. Uçak biletimi alabilir miyim?
Tamam, ben iki bilet parası veriyorum. O tatile gideceğim.
Göksin bileti tatile gidecek olan adama ver hemen.
Ama efendim bu bileti bu adama veremeyiz. Haksızlık olur. Önce diğer amca geldi.
Göksin çok konuşma. Ben senin müdürünüm. Ben ne dersem o olur. Kovdururum seni.
Sence bu bilet kimin hakkı?
Evet çocuklar, herkes yemeklerini çıkarsın.
Benim beslenmem bu öğretmenim, hizmetçimiz yaptı.
Of ya, yine hamburger koymuşlar bana. Göksin sen ne getirdin? Çıkar bakayım.
Şey öğretmenim, dolap bomboştu, ben bir şey getiremedim.
İyi o zaman, arkadaşların yemek yerken sen de izlersin. Evet çocuklar, sınıfta yenilikler için para istemiştim. Kimler getirdi?
Buyurun öğretmenim.
Öğretmenim babam daha maaşını almadı, parası da yok. Sonra versem olur mu?
Olmaz, sınıftaki yenilikleri kullanamayacaksın artık. Çocuklar bu arada söylediğim kırtasiyeden aldınız mı kitaplarınızı? Çok pahalıydı ama biz zenginiz öğretmenim.
Öğretmenim ben alamadım, kusura bakmayın.
Yeter be, seninle mi uğraşacağım? Çık dışarı, kapının önünde bekle.
Paramız olmadığı için hep haksızlığa uğruyorum.
Göksin kızım, neden ağlıyorsun burada?
Müdür bey, kitap satın alamadığım için öğretmenim beni sınıftan kovdu.
Benimle gel Göksin. Siz ne yaptığını sanıyorsunuz? Okulun verdiği kitapları parayla satmaya utanmıyor musunuz? Durumu olan var, olmayan var. Çocukların arasında haksızlık da yapıyormuşsunuz.
Aa, kim diyor? Öyle bir şey yok müdür bey.
Sence bu kadın kovulmayı hak etti mi? Parayı vereceksin, artık zaman kalmadı. Lütfen efendim, ailem çocuklarım var, affedin. Telefon çalıyor, bir dakika bekle.
Alo efendim hayatım, bir sorun mu var?
Hayatım benim fazla zamanım kalmadı. Göksin'e iyi bak ve insanlara iyi davran.
Bu parayı al ve git ailene iyi bak. Teşekkür ederim efendim. Hayatım beni neden bıraktın? Bundan sonra iyi bir insan olacağım. İşte efendim karşıya geçtik.
Çok teşekkür ederim evladım, çok iyisin.
Karnınız aç diye düşündüm. Buyurun yemek aldım size.
Çok teşekkür ederim efendim. Karnım çok açtı.
Babacığım sen neden bu kadar iyi bir insansın? Seni çok seviyorum.
Annene bir söz verdim Göksin. Çabuk boşalt kasayı, çabuk çabuk.
Lütfen bana zarar vermeyin. Vereceğim paranızı lütfen. Hırsız var. Hırsız.
Gel buraya, kaçma. Yat yere, sakın kalkma, polis geliyor. Hırsızı yakaladığınız için çok teşekkür ederim. Bir dakika, sizi tanıyorum. Siz o meşhur mafyasınız. Çabuk benimle geliyorsunuz, tutuklusunuz.
Ama babam bir şey yapmadı ki. O çok iyi bir insan.
Hayır inanmıyorum, tutuklusun.
Babamın iyi bir insan olduğunu kanıtlamak için abone olup like at ve yoruma yaz. Oley, en yüksek puanı aldım.
Göksin versene ya, biraz da ben oynayayım.
Ama sabahtan beri sen oynuyorsun, ben daha yeni aldım.
Vermiyor musun? Görürsün şimdi. Anne, anne yetiş.
Ne oldu oğlum, niye çağırıyorsun?
Anne Göksin beni dövdü, oyun konsolunu elimden aldı.
Babacığım gerçekten ben bir şey yapmadım, daha yeni aldım.
Ben şimdi sana gösteririm. Benim oğluma nasıl vurursun?
Hayır Göksin'e sakın vurma. Ben ona cezasını veririm. Göksin garaja geçiyorsun. Bu gece garajda kalacaksın.
Of ya, burası çok karanlık, çok korkuyorum.
Sen benim oğluma vurursun ha. Daha intikamımı almadım senden.
Lütfen yapma, vurma bana.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Benim kızıma nasıl vurursun?
Yok be hayatım, şakalaşıyorduk sadece.
Babacığım bu kadın ne oldu bana çok kötü davranıyor. Lütfen bana inan, bunların gitmesini istiyorum.
Sence onları evden göndermeli miyim?
Şş, bana bak, sen ne yiyorsun öyle ya?
Tatlı yiyorum ya, sana ne?
Daha nereni yiyorsun ya?
İstediğimi yerim ya, gidin başımdan.
Senin adını bulduk biz. Bundan sonra senin adın Ayıcık olsun. Ayıcık bizi yakalayamaz ayıcık.
Şimdi görürsünüz siz, sizi yakalayacağım. Sizi bir daha burada görürsem çok kötü olacak.
Bir plan buldum var ya, acayip bir şey. Merhaba arkadaşım, sen ne yapıyorsun öyle?
Oyuncağımla oynuyorum. Siz de oynamak ister misiniz?
Senden bir şey isteyeceğim. Şu kızı görüyor musun? Ayıcığını düşürmüş ağlıyor. Ona gidip ayıcığını verir misin?
Ben veririm ayıcığı. Hem arkadaşım olur belki.
Anne bana ayıcık dediler, dalga geçtiler anne.
Kimmiş o? Ben ona gününü gösteririm kızım.
Ağlama arkadaşım, sana ayıcığını getirdim.
Anne bana ayıcık demek istiyor, gördün mü?
Sen benim kızıma nasıl ayıcık dersin? Şimdi dayak yiyeceksin.
Ablacığım lütfen bana vurma. Bunu başkası verdi, götürmemi istedi.
Sence bu kız doğruyu mu söylüyor?
Öğretmenim biraz kapının dışına çıkabilir miyiz?
İyi ya, ne yapıyorsunuz yapın ya, gözüm görmesin sizi.
Amcacığım çöpten bir şey yeme, al bunu ye.
Teşekkür ederim çocuklar, bu çok tazeymiş.
Siz ne yapıyorsunuz burada bakayım? Çabuk içeri geçin. Öğretmenim, bakkaldan dondurma almaya gidebilir miyiz? Aman ne yaparsınız yapın ya, işim var şu an.
Şş, küçük çocuklar, kime diyorum, binin hemen şu arabaya. Çocukları hemen rahat bırak, git buradan. Sen niye karışıyorsun be, şimdi görürsün.
Amcacığım iyi misin? Hep bizim yüzümüzden oldu.
Önemli değil tatlı kız, ben alışkınım zaten.
Sen ne yapıyorsun burada pis adam, çocukları çalmaya mı çalışıyorsun?
Ne oluyor burada ya? Ne bu gürültü?
Müdür bey, bu adam çocukları çalmaya çalışıyordu. Kendi gözlerimle gördüm.
Hayır müdür amca, bu abi bizi kötü adamlardan korudu. Öğretmenim de hep telefonla oynuyor.
Sence kim doğruyu söylüyor?